Herkese selamlar, ben Melih Hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili gençler diyelim, çünkü bugün herkesle konuşacağız. Herkese anlatacağımız duyurular var. Bugün ne yapıyoruz? Bugün seninle beraber Partikül Matematik yaz kamplarını duyuracağım sana. Herkese en azından bir kamp var. Bazılarınıza iki kamp da olacak, haberiniz olsun. Dolayısıyla bu videoda tam olarak işte bunları konuşacağız. Bu arada nasılsınız ya? Umarım keyifler yerinde, her şey yoluna tıkırında gidiyordur. Şahsen gördüğünüz üzere ben bomba gibi enerjik bir halde karşınıza geldim. Çünkü yaz başladı ya, yazın enerjisini bir almamız lazım, size de aktarmamız lazım değil mi? Pekala, o zaman şöyle bir müziğimizi arkadan alalım. Seninle sakin sakin konuşalım. Şimdi gençler, dediğim gibi yaz kamplarını duyurmak için karşınıza geldim. Herkese bir kampımız var. En azından bir tane kampımız var. Tek tek duyurularına başlayacağım. Öncelikle nereden başlıyoruz? yediden sekize geçen sevgili mini mini bir çalışkan yedi dedik dedik. Oldunuz bize L G S canavarı. Geldiniz buralara artık. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız için, yani sevgili yeni müstakbel L G S canavar adayları için de ne diyoruz? yediden sekize kampımıza başlatıyoruz. sekiz derste sekize başlıyorum. İsmi bu, tamam mı? İsmi üzerinde bir kamp olacak. sekiz dersten oluşacak. sekiz gününüzü sizden <laughs> rica edeceğim ve ne zaman başlıyoruz? on dokuz Haziran Pazartesi günü kampımız kanalda karşınızda olacak. Dolayısıyla bu kampı takip edebilirsiniz. Matematik dersleri anlatıyoruz biliyorsunuz bu kampta. Sadece matematik olacak ama tabii ki de ara ara sana yine ne yapacağım? Yazla ilgili tavsiye videolarımız olacak. İşte bir gününü nasıl geçirmelisin tarzında videolarımız olacak. Yani yeni başlayan L G S canavarının sahip olması gereken tüm özellikleri ben sana tek tek bir bir açık ve detaylı bir şekilde anlatacağım. Onu da söylemiş olayım. Peki senden ne istiyorum? Birincisi tabii ki de bu işin en başından itibaren senden aslında şunu istiyorum. Düzenli ve planlı çalışma alışkanlığı kazanmak. Yani artık ekmek aslanın ağzında ve artık Artık işler gerçekten zorlaştı çünkü herkes bu L G S'nin bilincinde. Bu yüzden de planlı çalışmanın altını böyle koyu koyu kalemlerle çiziyorum ve bu yüzden de bir eşi benzeri olmayan arkadaşımızı, şu tosuncuğumuzu senden rica ediyorum. Planlı çalışma için sana en büyük yardımcı bu olacaktır. L G S defteri. Nedir bu? Birincisi aslında bu bir planlama defteridir. İşte buraya haftalık hedeflerimizi yazacağız. Ders ders, matematikten bu hafta şunları planlıyorum, e, fenden şunları planlıyorum, şu kadar soru çözeceğim gibi. Bu tarafta da ne yapıyoruz? Haftanın gerçeklerini yazıyoruz. Yani hangi gün, mesela pazartesi günü matematikten kaç soru çözdün, hangi yayın kullandın vesaire, bunları yazıyorsun. İçerisinde ihtiyacın olan her şey var. Eğitim hayatıyla ilgili her şeyi buraya not edebileceksin. İşte okul programını, kurs programını, yazılı notlarını yazabileceksin. E, kaynaklarını yazacaksın tek tek. Mesela işte Partikül Matematik Soru Bankası'nı aldım. İşte çarpanlar, katlar kısmında birinciyi tikledim, ikinciyi tikledim. Bitirdikçe buradan takip edebileceksin. Tüm kitaplarını buraya aktarıp takip edebiliyorsun. L G S geri sayım sayacımız, kitap okuma challenge sayfamız var ki senden bir dönem boyunca en az yirmi sekiz kitap okumanı isteyeceğim. Bunları detaylı konuşacağız daha sonra. Ve Daha da önemlisi şurada da gördüğün üzere rehberlik ve motivasyon sayfaları var. Yani baktın sıkıldın, ders çalışma isteğin yok, nasıl daha e, mutlu eğlenceli çalışabilirim vesaire diye düşündün. Şak, geleceksin bu sayfaları okuyup gerekli taktikleri, bilgileri alacaksın. Biliyorsun taktik L G S bir arada geldiğinde kim akla gelecek? Melih Hoca, yani Partikül Matematik. Dolayısıyla bu L G S defterini senin için sadece L G S canavarlarına özel hazırladık ve bu yüzden de e, hangi kampı takip edersen et, hangi dersleri izlersen izle, nasıl çalışırsan, hangi kitaplarla çalışırsan çalış ama en büyük yardımcının bu olacağını en baştan sana söyleyebilirim. Onun dışında ben kampta peki nasıl ilerleyeceğim? Normal videolarımızı anlatacağız. Onlar dışında da şu arkadaştan ve tabii ki de şu arkadaştan ödevlerim olacak. Şimdi bu bir tık daha kolaydan zora doğru gider. Dolayısıyla ilk önceliğimiz bu olacak. Bu biraz daha adı üstünde, gördüğün gibi şurada yazıyor E F S O. Yani daha e, orta ve orta üstü sorular içeriyor. E, dolayısıyla bunlardan da ara ara ödevlendirme yapacağız. Hala fiyatları <laughs> uygunken diyebilirim. Çünkü malumun her gün dolar vesaire hepsi artıyor gün gün. Dolayısıyla hala uygunken set halinde de alabilirsiniz. Tek tek istediğini, ihtiyacın olanı da alabilirsin. Onu sana söylemiş olayım. Şimdi birinci kampımız bu. Senden bir L G S defteri. O çok önemli. Gerçekten ne yaparsan yap bir planlama defteri olarak içerisinde rehberlik, motivasyon sayfalarının da olmasıyla beraber aslında onu eşsiz kılıyor bu özelliği. Bu yüzden de bunu öncelikle tavsiye ediyorum. Düzenli planlı çalışmanı istiyorum ve son olarak da ödevleri yapmanı istiyorum. İster bu kitaplardan yaparsın, istersen de elinde bulunan herhangi bir kitaptan verdiğim ödevleri yapacaksın. Tamam ki kampı on numara beş yıldız geçirebilelim. Tamam. Birincisi bu. Bir diğer noktada geliyoruz L G S iki bin yirmi üçe. Şimdi bu arkadaşlarımız için yani e, eski L G S canavarı demek istemiyorum çünkü hala L G S işini bitirmiş değiliz. Liselere yerleşmedik. Daha istediğimiz o finali görmedik. Dolayısıyla da bu yüzden sizlerle de tercih kampı yapacağız. Önce tercih kampı yapacağız. Bu da ne zaman? yirmi altı Haziran'da biliyorsun sonuçlar açıklanıyor. Ondan itibaren bilmen, öğrenmen gereken çok şey var. Oraya gelene kadar da yine böyle ara ara önceden olduğu gibi ben sana yine bilgilendirici videolar atacağım. Tercihler bizim için e, çok önemli. Biliyorsun tercihlerde kazanabiliriz demiştik hep. Bunlarla ilgili de bayramda dahi video var. Onu da söylemiş olayım. Ee, sizlere bayram tatili kısmen olacak. Dolayısıyla bayramda dahi biz tercihler üzerine yoğunlaşacağız, çalışacağız. Çünkü biliyorsun ki bayramda her gittiğin evde sana soracaklar. Ne yazacaksın, ne yapacaksın, işte e, kaç puan aldın, kaç net aldın, nerelere gidebiliyorsun vesaire. Ben seni tüm akrabaların sorularına hazırlayacağım. Tamam mı? Bu bu kamp. Tamam, bayramda bayrama hazırlanma kampı olacak. Tercihleri şaka bir yana gerçekten ciddi anlamda görüşecek, konuşacağız. Ee, daha bir çünkü netleşecek. Senden şunu istiyorum. Şu ana kadar duyup duyacağın yani herhangi bir şeye e, ilgilenme. yirmi altı Haziran öncesindeki işte senin puanın şöyle gelir. L G S iki bin yirmi üç biz e, test ettik, işte ortalama aldık, hesapladık bilmem ne. Türkçe zor diyorlar, matematik şöyleymiş böyleymiş gibi tüm söylemlerden uzak durun. yirmi altı Haziran'a kadar kimse hiçbir şeyi bilemez. Tamam dedim ve sizlere ilk duyurum bu şekilde. Tercih kampı. İyi de bizim daha bir üst level'a da geçmemiz lazım değil mi? dokuzuncu sınıf var. Oradan da şöyle nereye bakıyoruz artık?
Üniversiteye bakıyoruz değil mi? Dolayısıyla da üniversiteye de bir tık hazırlık yapabiliriz. Hazırlık yapmaya da aslında ufaktan başlayabilirsiniz. Şimdi hemen demiyorum ama şöyle söyleyeyim. Aslında üçüncü duyuruyla beraber birleştireceğim bunu. Üçüncü kamp duyurumuz da aslında iki bin yirmi dört T Y T Matematik Kampı olacak. Bunu ilk defa Partikül Matematik kanalında başlıyoruz. Aslında bugüne kadar hep yaptık ama dokuzuncu sınıf konularıyla beraber yapmıştık. Bu sefer T Y T'yi ve dokuzuncu sınıfı ayrı ayrı yapıyorum. Aslında birbirinden ayrı değiller. Aslında T Y T dediğiniz şey, unutmayın gençler, bak dokuzuncu sınıf olacaksınız. T Y T dediğiniz şey dokuzuncu sınıftır. yüzde doksanı dokuzuncu sınıftır. Hatta temelinden alırsanız yedi sekiz dokuzdur. Tamam, yani içeriğine baktığınızda çıkan soruları şu an yedinci sınıf öğrencisine bile bazılarını yaptırabiliriz. Yapabilirler yani. sekizinci sınıf öğrencisi de T Y T sorularının bazılarını yapabilir. Dolayısıyla içerik yedi sekiz dokuzdur. Biraz da onuncu sınıf var. Ama biz yüzde doksan doksan beşini bu kampta halledeceğiz. Dolayısıyla da sizleri öncelikle bu kamp otuz Haziran'da başlayacak. T Y T Matematik kampı otuz Haziran'da başlayacak. Bayramın son günü itibariyle başlıyoruz. Temmuz sonuna kadar sürecek. Yoğun bir kamp. Ee, yaklaşık otuz videodan, otuz dersten oluşacak. Ee, senden şunu istiyorum. Bu videoları ara ara takip edebilirsin. Yani belki de bir günde otuz dakikanı, kırk dakikanı ayıracaksın. O kadar. Tamam. P D F'leri ücretsiz bir şekilde ben zaten videoların altında paylaşacağım, koyacağım. Oradan alıp P D F'i açıp ister tabletinde ister çıktısını alıp elle yazarak beni takip edeceksin. Tek yapman gereken şey bu. T Y T matematik şu an hiç bilmediğiniz böyle uzaydan gelen bir konular falan yok. Bayağı sana EBOB EKOK anlatacağım. E, karekök anlatacağım. Üslü ifade anlatacağım. Bak senin ikinci dönemin yok. Tamam mı? Dolayısıyla şimdiden bu T Y T kampı ile başlamanı tavsiye ederim. Çünkü bu kamp sıfırdan T Y T olacak. Yani hiçbir şey bilmeyen birinin bile başlayabileceği bir kamp olacak. Dolayısıyla katılmanı en azından dizi izler gibi, yani bir dizi izleyeceğine bu kampı izlersen çok çok daha büyük fayda alacaksın. Sıfırdan olması çok büyük bir avantaj senin, sizler için, dokuza e, geçecek olan sevgili lise adayları için. Dolayısıyla bunu takip edebilirsiniz. Ondan sonra da şimdi tercihlerini bitireceğiz. Yerleştireceksin sonuçta, sen kendini bir okula atacaksın kapağı. Ve ondan sonra da Ağustos sonuna doğru da dokuzuncu sınıfa başlayacağız. dokuzuncu sınıf kampı. Yani sana ne oldu bak, üç kamp. Dumping. Patron çıldırdı. dokuzuncu sınıfa geçenlere dumping yapıyoruz. üç kamp tercih kampımız olacak. T Y T kampına da seni bekliyorum. Üçüncü olarak da dokuzuncu sınıfa da kampına da başlayacağız. Onu da dediğim gibi yerleşmeler bitsin. İkinci yerleştirmeler vesaire olacak. En son herkes işini gücünü hallettikten sonra gözümüzü dokuzuncu sınıf e, diktiğimiz anda yavaştan Ağustos'un son haftası gibi ona da başlayacağız. Okul açılmadan önce oraya da güzel bir başlangıç yapacağız. Çünkü artık yeni hedefimiz dediğimiz gibi T Y T. Ha ben sana yazın şunu demiyorum, işte bu T Y T kampını al böyle harara hurara çalış. Öyle bir şey yok. Sen L G S'den çıktın. Senin en büyük hakkın tatil yapmak. Ama e, karpuz da yata yata büyür e, felsefesinden yola çıkarak tamamen de yatmanı istemiyoruz. Bunu da söylemiş olayım. E, ara ara işte dediğim gibi dizi izleyeceksin, film izle, oyun oyna.
Gez, toz, dolaş, her şeyinin, her tatilinin, her bir zerresini kullan ama çok da uzaklaşmadan. Özellikle de sınavımı istediğim gibi geçmedi diyen sevgili gençler, sizlere bak yeni bir sayfa açıyoruz aslında. Ee, şimdiden temeliniz çok kuvvetli, güçlü olursa T Y T için, o üniversite giriş sınavları için çok mükemmel bir yaz geçirmiş olursunuz. Şunu da söyleyeyim. dokuzuncu sınıfta göreceksin ya bu konuları. Ortaokul gibi değil. Lisede başka bir daha bu konuları görmeyeceksiniz. Tamam mı? Sana bir daha kimse kareköklü ifadeleri anlatmayacak. dokuzuncu sınıfta bir daha anlatacağız. on, on bir, on ikide yok. Dolayısıyla hani şey gibi düşünme. Son sene bir daha bir bakarım. Hayır, sana şimdi anlatacağız. Bir daha yok. O zaman yine gelip tekrardan izleyeceksin. Ama şimdiden temelini sağlamlaştırırsan on, on bir, on ikide de çok rahat edeceksin. Çünkü o konular da sonuçta biliyorsun matematik zincirleme ilerliyor. Seni rahatlatacak. Hem de tabii ki de esas hedefimize T Y T'de bir göz kırpmış olacağız diyor ve bitiriyorum. Dediğim gibi kamplarımız bu şekilde. E, hepinizi bu kamplara bekliyorum ama çok heyecanlı bir şekilde, enerjik bir şekilde aynı videonun girişi gibi seni karşımda görmek istiyorum. Tamam. Peki o zaman Melih Hoca'ndan şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.